Muhterem Müslümanlar, ihlası, iman ve ameli daha yüksekse, aşkı, neşesi daha yüksekse, meselüllezîne yunfikûne emvâlehum fî sebîlillâhi kemeseli habbetin enbetet seb'a senâbile fî kulli sümbületin mi'etu habbe vallahu yudâifu limen yeşâ. Cenab-ı Hak çiftçinin attığı tohum misali bir tohumdan 7 başak ve her başakta 100 tane 700 katlayacak. Bununla da kalmayacak. Bana bakın Müslümanlar, bu Tahir Hoca bahşişi filan zannetmeyin ha. Bu Allah kelamı. Alemlerin lütfu sonsuz Rabbi Kur'an'ında böyle buyuruyor. Allah kelamı. 700 katlayacak, onunla da kalmıyor. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Bu 700'ü 700 bin, 700 milyon katlayacak. Vallahu yudâifu limen yeşâ. Onunla da kalmıyor. Ey vallahi ben bu Allah'a inanıyorum, siz de inanıyorsunuz. Vallahu vasi'un alim. Cenab-ı Hak lütfu sonsuzdur. Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. İnna Allaha yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Diğer ayet-i İnnemâ yuveffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Allah sabreden kullarına, Kapı Camii'nin muhterem cemaati ya, zulme uğramış, hıyanete uğramış ve hakeza ve hakeza. Zor şartlar altında Allah, Allah, Allah demiş. Ya Japonların icat ettiği en son model kompütürleri çatlatacak ecir verecek Cenab-ı Hak. Dünya rakamlarına sığmayan innema yuvaffes sabirune ecrahum bi gayri hisab. Dünyada dinine sabreden, imanına sabreden, Kur'an'ına sabreden, İslam'ına sabreden, faziletine sabreden, aile hayatında sabreden, ticaret ahlakında istikametine sabreden, gelen zulüm ve hıyanetlere sabreden, benim Allah'ım var diyen kullara kompütürleri kırarcasına Cenab-ı Hak ecir lütfedecek. Bir gayri hesap, rakama sığmıyor muhterem müminler.
Ben Rabbime böylece inanıyorum. Siz de böylece inanın inşallah Müslümanlar. Mahşerde Yüce Mevlam sabreden kullarına bir de dilediği kullarına rızk verişte ki bu rızk hani innallaha yerzuku men yeşâ'u bi hisab bir ayet okuduk ya, dünyadaki rızkı olarak da mahşerde ve ötesindeki manevi rızk olarak da Mevla hesapsız verecek inşallah Teala. Muhterem müminler, müminler cennetin kapısı önüne var verecekler. Melekler buyurun deyince Allah Allah, yahu biz hani sırattan geçecektik? Mesnevi'de aşk eri Mevlana <laughs> öyle diyor. Biz sırattan geçecektik. Ateşi görüp geçecektik. Cehennemin dumanını görecektik. Cehennemin gümbürtüsünü duyacaktık. Hiç böyle bir şey görmedik. Rabbimiz bize cennete yürüyün dedi. Kendimizi cennetin kapısının önünde bulduk. Mevla buyuracak ki diyor. Mevla buyuracak ki kullarım siz falan yerden hani bir yeşilliğin içinden geçtiniz ya, çiçeklerin, sümbüllerin, karanfillerin, yeşilliğin içinden geçtiniz ya. Evet ya Rabbi, gördük de geçerken sizin cehenneminiz orası işte. Siz dünyada nefsinizin bütün ateşlerini, kötülüklerini söndürdünüz. Zat-ı akdesim için varınızı harcadınız. Dar zamanlarda hep Allah dediniz. Zulme uğradığınızda benim Rabbim var, bizim Allah'ımız var dediniz. Her halükarda Zat-ı Akdesime, Kur'an'ıma, İslam'ıma, Peygamberime sarıldınız ya. Onun mükafatı olarak cehennem, dikkat ediyor musunuz Konyalı kardeşlerim? Sizin cehennem ve ateşinizi bağlar ve bahçelere tebdil ve tağyir ettim diyor. O gördüğünüz yeşillik sizin cehenneminizdir diyor. Tamam mı? Giriniz ve cennetteki mertebelerinize yerleşiniz, makamlarınıza yerleşiniz diyor. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak cehennemin dumanını dahi mümin kullarına göstermeyecek inşallah. Teala. Benden belki 100 defa duydunuz ama 101. defa bir daha duyunuz hadisi kutsi. Öyle aşk eri Mevlana gibi, Yunus Emre gibi, Muhyiddin Arabi gibi, Cüneyd-i Bağdadi gibi Yüce Rabbim veli kulların sevgisini gönlümüzden alma.
Müslümanlar, eyvallahi bakın, yaşadığımız günden beri, benim yaşım 74, yılbaşından sonra 75'e girecek. Dua ediniz, hayırlı ömürler olsun inşallah. 50-55 seneyi iyi hatırlıyorum. Mevlana'mızın eşiğinde nice gavurlar Müslüman oldu. Eşiğinde burada. Buraya geliyor. Ömür boyu Mesnevi ile ilgilendim diyor. İslam ve Kur'an'ı bana en güzel şekilde Hazreti Pir tarif etti diyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü ve hakeza ve hakeza, niceler ve niceler. Böyle olunca muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak Cellet Azameti Hazretleri böyle Mevlana'lar gibi, Muhittin Arabiler gibi büyükler sıratın üzerinden geçerken, onu söylüyorum size, sıratın üzerinden geçerken nurları cehennem ateşinin üzerine, bu da ayrı bir safa, yükleniyor. Cehennem ateşi feryat ediyor, çığlığı basıyor. Cüz ya mümin fe inne nurake kad atfa lehebi. Çabuk geç ey mümin, yoksa nurun cehenneminde ateş bırakmayacak diye. Ben bu büyüklerin eteğine çelik pençemle sarılmışım, bırakmayacağım inşallah. Size de öyle diyorum. Tamam mı? Başta Peygamber-i Zişan Efendimiz, sonra sahabe-i kiram efendilerimiz, sonra eyyime-i müçtehidin efendilerimiz, sonra selefi salihin ve hakeza. Muhterem Müslümanlar, sizi böylece cennete mukaddime olarak götürmüş oldum. Mevzuma dön.